Günaydın. Hayırlı cumalar. Günlerden cuma. Güzel bir kış sabahı sizlerle beraberiz. Evet, bugün 31. bölümü yapıyoruz. Biliyorsunuz yaklaşık 3-4 haftadan beri Karate Do mücadele sanatının Shitori ekolünün üstadlarından Sensei Inoue Sensei'in bir hayata ait önerileriyle başladık. Yaklaşık 42 maddelik olan bu önerilerin 38 tanesini bitirdik. Afiyet olsun canım kardeşim. Ben de sana cheers yapayım. Kimya farklı, niyet aynı. <laughs> Evet, temelde Sensei Inoue çok güzel öğretiler veriyor. Mesela en önemli özelliklerinden bir tanesi diyor ki çalışmalarında ağzını açık tut. Tabii ağzını açık tut derken böyle çok böyle bağırarak veyahut da gülecek şekilde değil. Arada bir hava akımı olmasını tavsiye ediyor. Ve bunu çok biraz belki manidar bulacaksınız ama adam saymış. Röportaj yapan kişi 597 kere <laughs> röportaj yaptırdığı kişiye ağzını aç demiş. Adam nasıl sıkıyorsa kendisi hoca karşısında. Ve en önemli şey, biz bu karın kasları ve six packs dediğimiz baklavalarla uğraşırken o diyor ki senin diyor sırt kasına ihtiyacın var diyor. Çünkü diyor patlayıcı kuvveti oradan alırsın diyor. Kedi ve köpeği örnek gösteriyor. Onların sıçramalarını biliyorsun olduğu yerden 2 metre yukarıya bir kedi bir köpek değil mi? Sıçrayabiliyor. Onun için diyor bunun diyor karın kasları çok yoktur ama sırt kasları kuvvetlidir. Siz de güç kullanırken muhakkak bunu uygulayın diyor. Yani sırt kasının öneminden bahsediyor. Ve diyor ki karate mücadelelerinde %99 hissetmek diyor. Algı. Olay hissedecek, yaşayacaksın. Ruh bütünlüğü. Değil mi? Bu çok önemli. Gülümseyin diyor. Gülümseme sizi rahatlatır diyor. Rahatken daha güzel teknikler yaparsınız. Tabii kahkahalarla gülmek şeklinde değil. Hep abartı biz biraz kaçarız milliyetçi olarak ama diyor gülümseyin yani rahatlayın. Kaslar böyle relax olsun, rahatlasın. Siz o zaman mücadeleyi daha rahat verirsiniz diyor. Daha rahat uygularsınız diyor. Çünkü sıkarken kendini sıktığımız zaman teknik kolay kolay çıkmaz. Sıkmanın içine bir sefer düşünce de giriyor. Bu sefer düşünürsen tekniği uygulayamazsın.
Ne dedi Funakoshi Hoca? Başarılı bir karatekanın yapacağı tekniği düşünmeye ihtiyacı yoktur diyor. Niye? Tecrübeler, yaşanmışlıklar, tekrarlar hepsi artık orada bir kalıp olmuş. Yemek yerken siz ben nasıl ağzımı açacağım diye düşünüyor musunuz? Kaşığı nasıl tutacağım diye düşünüyor muyuz? Hayır, düşünmüyoruz. Ne yapıyoruz? O otomatikman gelişen bir süreç, hareket şeyi. Vücudu bir araba olarak düşünün diyor. Ve burada da en önemli olarak tandenden bahsediyor. Tanden veya tanren dediğimiz, yani göbek deliğinin altındaki iki parmak geniş şu alttaki kısma diyoruz. O tanren veya tanden denir. İki şekilde söylenebiliyor. Oradan bunu uygulayın diyor. Diz bağlarının kuvvetinden bahsediyor ki bizim eski şotokancıların dizleri çok perişandır. Çünkü hep biz tahta zeminlerde çalıştığımız için bütün kemiklerin mahvettik. Menisküs, çapraz bağlar, oradaki sinovial sıvıların ortadan kalkması, ağrılar, sızılarla geçen bir hayatımız oldu. Sakatlıklarla, ama şimdi tabii insanlar biraz daha sağlığa önem veriyorlar. Minder olayı var. Hiç olmazsa bir süspanse ediyor, değil mi? Yayılıyor. O bakımdan oldukça önemli. Kalçanın durumundan bahsetmiş. Kalçayı aşağıda tutun diyor. Çok yukarı kaldırmayın diyor. Ağırlık merkezinizi aşağı verin diyor. Yumruklarda biz kiyonlarla kumiteyi biraz karıştırıyoruz. Kihon ve kumitelerde omzunuzu hafif öne doğru verin diyor. Biraz mesafe kat etsin. Yani tam bir yan pozisyonda. Erol kardeşim hoş geldin. Görüşelim ya. Özledim seni. Ondan bahsediyor. Burada bloktan bahsetmiş. Biliyorsunuz hep bahsederim ben. Bloklar genelde bir atak olarak da değerlendirilebiliyor. Çünkü biz her tekniği aynı manada kullanmıyoruz. Mesela bir gedan barayı bir gedan seviye bir atak olarak da kullanabilirsiniz. Esasında temelde bir bloktur. Ama bir atak olarak kullanabilirsiniz. Bir agyuki üst seviye bir kırış olarak kullanabilirsiniz blok yerine. Yani ne bileyim yakın mesafeden rakibe bir atak olarak kullanabilirsiniz. Onun için karatede biraz modern Shotokan karatede biliyorsunuz Funakoshi Hoca'nınki Shotokai yapıyor onlar, daha traditional. Ama modern Shotokan'da çok fazla şey var, versiyon var ve yani değişiklik var, çeşitlilik var. Oradan oraya geçiş var. O bakımdan önemli.
Burada Zengüsü işte gerideki ayağınıza önem verin diyor. O farklı bir bakış açısı getirmiş. O da çok enteresan. Biz mesela şeylerde genelde el ve ayak tekniklerinde o organlarla vurmayı hedefleriz. Şimdi onunla vurduğunuz zaman sadece olayın bir kol veya bir bacaktan çıktığını düşünemiyoruz. Çünkü biz son dönem şeylerde tabii bizim dönemlerin biraz daha savaşçı bir ruhtu. Ölmek ve öldürmek gibi duygular vardı. Biraz daha kontrolsüzdü ama şimdi artık insan sağlığı birinci plana geldiği için işler biraz daha zorlaştı. Tabii bizim zamanımızda da tabii full kontak şeklinde vurup adamı bayıltmak, öldürmek gibi pozisyonlar yoktu. Ama burada dikkat edeceğimiz olaylardan bir tanesi kontrol esnasında, atak esnasında kalçayı kullanmak. Yani yumrukta da o biraz sonra en sonlarda onlar var. Oraya geleceğiz. Orada kalçayı kullanmak lazım. Kalçayı kullanırsak hem güç daha fazla gider, sürat daha fazla gider ve daha çok kontrol edebilme imkanımız oluşur. Stil fark etmez diyor. Karate karatedir diyor. Aynı Funakoshi Hoca'nın düşünce ve mantığına gidiyor. Soru sorun diyor. Neden niçinleri sorun diyor. Sorgulamak çok önemli diyor. Hocaya sormak lazım diyor. Benim çok tesir altında kaldığım maddesi göz kırpma zamanı. Göz kırpma zamanı 0.3 saniyeymiş. Pardon, 0.2 saniyeymiş. Siz bundan daha çabuk yapacaksınız diyor. Biz göz kırpma şu 0.2 saniyede gerçekleşiyormuş. Bundan daha çabuk tekniği uygulayın. Tabi burada hedef koyuyor. Mesela bu bir şekilde vurabilen insan muhakkak vardır. Algılarla ilgili bu zaten zamanlama olayı. Burada önemli olan bir hedef koyması. Yani bunun aşağısına düş. Mesela ben hep Eyan Sho'dan, Eyan Nidan'larda hep söylerim. Dönüşler niye 270 yapıyorsun? Kardeşim burada 90 derece varken niye seni bizi buradan böyle döndürüyor adam diye hep sorarım. Bunda mesela böyle insana kafa yormadıkları için bununla ilgili bana göre olan mantığı güdemiyorlar. Çünkü orada da ama seni zora alıştırmaktır. Yoksa bu kadar 69 hareketi, 67 hareketi yapan bir beyin bunu bilemeyecek mi? Hepsi bir mana içinde yürüyor.
Hep ben bunu söylerim. Bu biraz ilk dönemlerde bizim de hatamız oldu demek ki. Biz o zaman öyle göstermedik ama insanlarda böyle bir kendini sıkma var yaparken. Ne diyor? Rahat bırak diyor. Ve tekniği uzat. Sıktığınız için teknik kısa kalıyor. Tekniği uzat diyor. Uzatırsan kazanırsın diyor. Değil mi? Amaç hedefe ulaşmaksa tabii bunu yaparken de kafanı önce sokmayacaksın. Önce tanden gidecek. Kalça gidecek ileriye. Ama tabii bunu anlatmak çok zor. Ayaklardaki bu çiko aşıdan bahsediyor. Çiko aşı demiştik değil mi? Dayanak demiştik daima. Bir işte tekniği uygularken muhakkak bir ayağınızı dayanak alacaksınız. İki tane tek ayak havada olmaz. Biraz da Shotokan Karate Do mücadele sanatları ve traditional karatelerde bitiyor ki mesela bazen soruyor Mayatobi geri var hocam. Ya Mayatobi geri var ama oradaki bir zamanlama var. O zamanlamada bir ayak zıplayıp öbürü vuracak diyor. Yani uçmak mesela Yokotobi geri bir uygulama olarak karatede yok. Mayatobi geri yok. Uyguluyoruz, uygulamıyor değil. Farklı branşlardan alınan teknikler olarak uygulanabilir ama temelde yanlışını bahsediyor. Yani yin yang olmadan mücadele disiplini olmaz diyor. Bu yin yang çok önemli. Batılıların fiziklerinden dolayı ayak tekniğini çok kullandıklarını söylüyor. Ondan dolayı da işte Ura Mawashi geri, Ushiro Mawashi geri gibi, Jodan Mawashi geri gibi tekniklerin uzun ayaklı kişiler tarafından daha rahat uygulandığını ilgili bir hocamızın şeyi var, saptaması var. Tabii bu bir genel bir şey yaptım, bir özet çıkardım. Tabii bu buraya kadar 38 tane madde gitti. 39. madde, halsiz ve yorgun mu hissediyorsunuz? Hocanızı suçlayın diyor. Eğer senseyiniz bozuk ya da kısık bir sesle sayıyorsa en iyi tekniğinizi yapmak zordur. Bir antrenör her öğrencisine maksimumunu ortaya koyması için ilham vermek amacıyla büyük tutkuyla saymalıdır diyor. Burada çok enteresan, çok güzel bir şey söylüyor. Ne diyor? İç, ni, san, değil mi? Yüksek ses. Canlandırsın diyor, motive et diyor. Tabii motivasyon herkes göre farklıdır. Bunu derslerimizde anlatıyoruz. Motivasyon da niye farklıdır? Herkesin motivasyonu değişir. Bazı annesinin babası motivasyondur. Temelde. Bazısının abisidir. Bazısının Allah'tır, Tanrı'dır, vatandır, millettir, bayraktır.
Ülkenin lideridir. Değil mi? Yani ama herkes aynı motivasyonu aynı şeye karşı gösterecek diye bir kural yok. Bu çok önemli. Bunu unutmayalım. Herkesin motivasyonu farklıdır. Ama burada ne diyor? Hoca ders verirken pozitif enerji olacak. Güçlü olacak. Bu bağırma tabii çok anlamsız değil. Ne zaman aynı bir şey, ben bunu şeye benzetirim. Bir orkestranın şefine benzetirim. Değil mi? Orkestra şefi ne yapıyor? Çıkıyor elini böyle yapıyor. Yükseltiyor, yükseltiyor, tonu düşürüyor, tekrar yayıyor, uzatıyor, geriyor, bilmem ne yapıyor. Böyle hareketler yapıyor. Bu hareketleri yaparken ne yapıyor insan? O şeyleri bir canlandırıyor. Hem enstrümanlar ona göre görev üstleniyorlar. Bir yukarı açıyor, birisi yatıyor, birisi bekliyor, birisi gidiyor, biri yayıyor, biri yavaşlıyor, biri hızlanıyor. Aynı şeyi nereye yaşatıyorsun? Seyirciye yaşatıyorsun. Yani burada hoca bir orkestra şefi gibi ne yapacak? Öğrenciyi yönetecek diyor. Evet, hep bunu anlattığım şey, tabii ben bunu hocamdan öğrendiğim için anlattım bu. Inoue Sensei'den öğrendiğim için. Yeni başlayanlar elleriyle, gelişmiş olanlar kürek kemikleriyle, ustalarla gövdesiyle, yani tandrenle vuracak diyor. Kalçayı kullanacak diyor. Bakın ne kadar güzel bir şey. İlk başlarda değil mi? Hep böyle çıkar yumruklar, böyle omuzdan çıkar. Başka bir yerden çıkmaz. Hep omuzu kullanırız. Zaman içinde aşağıya doğru inecek diyor. Bakın aşağıya. Omuzdan kürek kemiğine geldi. Oraya vurmaya başlarlar. Ne olur? Vücudu üst kısmı dönmeye başlar. Fakat tabi bu zorlanır, zorlanır. Artık onun bir manivelaya, bir güce ihtiyacı vardır. Orada ne giriyor? Kalça vuruşu giriyor işte. Orada esas püf noktası orası. Oraya geldiği zaman da adam işte yumruk vurmayı veyahut da tekme atmayı öğrenmiş demektir. Bu cümle çok güzel. 41. madde. Bahaneler üretebilirsiniz ya da ilerleme kaydedebilirsiniz. İkisini birden yapamazsınız. Bu ikisini yapmak da sizin elinizde. Evet. Ben bunu hep anlatırım. İşte adam bilirsin gelmişini geçmişini ama der ki işte ben sakatlanmasaydım, işte benim hakem hakkımı yemeseydi, benim hocam oraya onun yerine benim yerime onu götürmeseydi dersiniz, bahanelere sığınmış olursunuz. Eğer hocam onu yaptı ama ben yine antrenmana gittim. Şu hakem benim hakkımı yedi ama ben yine ondan sonraki maçı aldım. İşte hocam burada böyle dediği halde ben yine böyle böyle oldu derseniz o zaman ne yaparsınız? İlerleme kaydedersiniz. Bu çok önemli. Bahaneler üretebilirsiniz ya da ilerleme kaydedebilirsiniz. Bahane üretirsen diyor ilerlemek olmaz kardeşim. Bahaneye sığınmayacaksın. Benim yaşadıklarımı bilenlere anlatırım. Çoğu kişi bilir. Ama yani benim yaşadıklarımı onda biri sizler yaşasaydınız ya %1'ini diyeyim, karateyi çoktan bırakmıştınız yani. Ama hep osu kendime düstur edindim. İtme, tahammül, dayanma, sabır, irade, olaylardan uzaklaştırma, uzaklaşma, yakına girme, kavrama, değerlendirme, hep bunlar osun vasıtasıyla oldu. Yoksa ben mavi kuşakta bırakmıştım karateyi. Bırakıyordum. O bakımdan en sonuncu maddeye gelmiş. Yine birinci maddenin aynısı, ağzını aç diyor. Çok güzel. Ağzını aç. Evet. Tabii bu öğretiler bugün Dojo Kun olsun, Niji Kun olsun ki bunları yaptık. Ve Sensei Inoue'nun öğretileri, bunlar yaşanmışlıklar. Bizim toplumumuzda da bu vardır. Biz köy kent şeklinde, köy kent ve sanayi toplumu olarak bir süreçten geldiğimiz için veya gelmemiz gerektiği için hep köylerde neler vardır? Kahvehaneler köylerde şeydir, kütüphanedir. Oranın efendileri, hocaları oturur, büyükleri oturur, yaşanmışlar, ihtiyar oturur. İhtiyarlar da bir köşeye atılmaz. İhtiyar kendisinden bilgi alınan, kendisine fikir sorulan, verdiği bilgilerle insanları yönlendiren, fitne fesat sokmayan, birleştirici, yapıcı özellikler taşıyan kişilerdir. Bunların çoğu okuma yazma bilmez ama doğayı iyi bilirler. İnsanı iyi tanırlar, çevreyi iyi bilirler. Toplumun yazılı olmayan kurallarının sahibidirler bu insanlar. Ve bunlardan ne yapılır? Fikir alınır, düşünce alınır.
Yani falcıya gitmek yerine bu hocalara gider sorarsın beyefendilere, onlar size doğal kibarlığı, doğal saygıyı gösterirler ve size hayat dersi verirler. Verdikleri o hayat dersiyle de ne yaparsınız? Hayatınızı devam ettirirsiniz. Ettiririz veyahut da. Burada yapılanlar da bunlar. Tabii toplumumuzda köyler yavaş boşaltıldı. Köylerin çoğu artık büyük şehirlere gitti. Köyde insanlar kalmadı. Bundan dolayı da kültür de gitti. Kültür de gitti bakın. Kültür yok. Kültür gelenek ve göreneklerle gelirdi. Kültür toplumun değerleriydi. Yazılı olmayan değerleriydi. Davranışlar olarak sergilenirdi. Değil mi? Bu kültürü onlar getirirdi. Yani kültür kabalık değildir. Kültür sıra dışı bir olay değil. Kültür yaşanmışlıktır. Bunu bilmek, yapmak lazım. Yaşamak lazım. Bunu yap. Peki bu nasıl elde edilecek? Sana bir nesil bunu verecek. Şimdi ben babamdan aldım. Benden oğlum aldı. Oğlumdan torunum alacak. Bakın bir silsile gidiyor. Torunuma ben hala veriyorum. Hayatta kaldığım müddetçe vereceğim. Birinci ne oldu? Benden almaya başladı. Dededen alıyor. Dededen gelen bir dede var. O bakımdan bu öğretileri çok ciddiye almak lazım. Tabii ben her zaman şunu söylerim. Bu öğretilerle uğraşma dönemleri biraz daha 4. ve 5. dandan itibaren olması gerekiyor. Müsabıklık bazında ama. Erken yaşta antrenör seçiyorsan o zamandan itibaren bunu öğrenmeye başlayacaksın. Ama müsabıksan, kumite veya kata fark etmez. Bu müsabıklığı yapıyorsan muhakkak bunları biraz ikinci plana atmakta fayda var. Çünkü bu da benim ürettiğim bir bilgi. Bu tip manevi veyahut da farklı bakış açılarıyla mücadele gücü yerine spiritüel dediğimiz farklı bakış açılarıyla olaylara bakmaya başlarsanız içerideki o hayvani dediğimiz bir hırs, şiddet, bunlar maalesef <clears throat> azalıyor. Kazanç da ama aktif sporcu açısından bir kayıp olarak, ama tabii bu hiçbir zaman için o kişinin aile terbiyesinin önüne geçmiyor, geçmemelidir. Evet. Bugün de 5 Şubat 2021 Günlerden Cuma'nın 31. bölümünü bitirdik. Bununla beraber Inoue Sensei'in öğretileri de bitmiş oldu. Bunlar da inşallah Dojokun, Nijokun ve bu öğretileri hepsini de bir kitap halinde yapmayı başladım. Onlar da yazıyorum. Allah'ıma nasip ederse bir şeyler yapacağız inşallah. Evet. Beni evinize misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyorum. Birbirimizi sevmeyi, saymayı, haklarımıza saygı göstermeyi diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.